Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sen yoksan bir adım gerideyiz. Keyifli seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Elimde pek sevdiğim Helcurt var. Orman aldım. Rakip bu şekilde. Karşıda Ling var. Ultisiyle bizi counterlayabilir. ADC'den beslenmeyi planlıyorum. Midi de keseriz diye düşünüyorum. Kanka ölmeyeceğini sandım. Niye bana öyle şeyler yapıyorsun? Şurayı alayım. Yengeç fight'ına gitmek istemedim. <clears throat> Hemen ADC'ye baskın yaparım diye düşündüm ama orası şu an kalabalık. Aslında gidip oyun yapabiliriz de. Kanka yani şey yapmak istemiyorum şimdiden. Şununla başlayayım ya. Ayakkabıyla mı başlasam? Kanka bir dakika, bir dakika, bir dakika. Herhalde şuradan. Ya! <laughs> Son anda W attı bana ya. Of. Neyse sıkıntı yok. Olur böyle şeyler. Herkes yaşayabilir. Yukarıda Boyuz bence ölmez. Ama şimdi şey de gitti. Aha. Kill de çıkardı. Tamam. 3v1 oynadı çocuk. Hiç sıkıntı yok. Tanktan görüş verdim sana. Kaplumbağaya şimdi gitmeyeceğim. Tank burada. Buradan girmek istemiyorum. Ha, tamam. Kanka görüş verdim sana ya. Ya <laughs> nasıl ölmezsin ya? Yani saçma sapan oyun, yemin ediyorum ya. Şunu alabilir miyim? Alırım herhalde. Şuralardan can doldururum ben. Zaten kendi kendine dolum yapıyor. <clears throat> Rakip orman Ling. Kaplumbağayı almadı hala. Şu an bile alıyor olabilir ama Blue'sudur bence. Yukarı şey attı. Rotasyon Blue'ya gelmiştir. Birazdan bence aşağıya gelir. Kanka ormanda dönmem gerekiyor ya benim.
Şimdi yukarı çıkacağım. Povis çok iyi de aynı. Bir ara Povis'le oynamayı düşünüyorum. Çok iyi bir bildiğim hero değil ama. Kanka gel şimdi buraya gel. Beni orada kanser ettin gel. <laughs> Ya yine ölmedi ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim, yine ölmedi. Kanka erken ulti açtırdık. Ölmedi. Oraya atlayacak yeteneğim yok ya. Tamam. Gel şimdi buraya. Vur buraya hızlı hızlı. Çok güzel. Bunu da kestik. Bunu da kestik. Seni de kestik. Ultin yok. Lan sal. Lan sal. Lan salsana. Hiç görmedim onu ya. Ben hiç dikkat etmedim ona. Oğlum Povius niye bıraktın gittin bizi? Aa, adam kafayı birden resetledi. Yukarı kaçtı. Yukarı gitti. Kafayı yersin. Şu ormanlara dönelim. Kaplumbağaya gitmeyeceğim. Yani gittiğimizde ne olduğunu gördük. O şekilde bir daha yapmayacağım şimdi. Mia herhalde base atacaktır ya. Orada durmaz. Vallahi Povis orada gerekli desteği verseydi biz oraya kazanacaktık. Şimdi şu itemi alacağım. Şu itemi alsam, bu itemi alsam, bu itemi alacağım. Şimdi tanka da atlayabiliriz. Kanka sen öldün. Sen de herhalde kaçamazsın artık. Yani bir öl. Artık ölmen lazım. Lan öl artık, öl. Allah'ın delisi öl. Kafayı yiyeceğim ya. Kaç kere kaçtı bir canla. Şu orman dönelim. Povis'e bir yakın oynayacağım. Ya, ultim yok. Ama yine de oynayabiliriz onlar. Şimdi şurada bekleyeceğim.
Çok güzel. O Florin de can bastı. Hiç kaçış yok. 10 numara. Ya kötü oynamıyor Povius kesinlikle. Ama daha demeyecek orada böyle bizi bırakarak birden yok olması çok saçmaydı. Fight kaybettirdi.
Our turret has been destroyed.
Şimdi karşı Blue'ya ben giderim birazdan. Çok güzel. Ulti sıkıntı yok. Kimse yok burada. Şimdi ben oraya birazdan dönerim.
Ally has been slain. Ult is not ready.
Kanka bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Oğlum manyak mısın ya? Kanka şimdi ultisi var diye dalmıyorum ona. Oğlum benim pençe yüklerim dolmamış mıydı ya? Hiç dikkat etmedim valla, boş yere. Ulti attık. <clears throat> Oğlum orada kim var rahat diyorsun? Ben buraya doğru gitmiyor muyum? Hiç mi otoskill kullanmayalım? Güzel ilerliyoruz. Herhalde farm farkını of çok açmışız ya. Çok açmışız. İmkanı yok, çeviremezler. Şimdi ben arkadan kimleri kimleri kıtlarım. Var ya, Gökkıran'ın yakışacağı bir maçtı ha. Vallahi. Patır patır topladık. Yani bir umutsuzluk mu çıksam? Ya birazdan bence bitecektir o maç da. Ben şöyle bir umutsuzluk çıkayım. İlk gösteriyor kendini. Ya çok çok kötü farmı var ya. Çok fazla domine ettik oyunu gerçekten. Deli dehşet bir domine ettik. Hala saldırmayı planlıyorlar. Farm farkının herhalde farkında değiller. Lan bir dur ya. Fiskiyatları kaç. Neyse. Board alalım ve yavaştan bitirelim. Çok uzatmaya gerek yok herhalde. Şu an bizden birisini falan kesmeleri bir mucize aslında. Gerçekten çok gerideler. Şurada güzel minyonlar var. Bir minyon dalgası daha geliyor. Ultim de var. Ling'in buff'ına doğru bir yürüyeyim.
Kanka dur. Florincan. Florin ulti niye basmıyorsun oğlum ya? Ya neden böyle yapıyorsun? Bana niye ulti basmıyorsun? Ben sizden değil miyim oğlum, işte fight başlatıyorum orada. Oğlum ben kimseye güvenip bir yere giremeyecek miyim ya? Kaplumbağada satarlar. Burada gelip satarlar. Sen şimdi oyun bitirin oyunu. Ben öldüm oğlum. Beni niye öldürtüyorsunuz ya?
Your team destroyed a turret. Ult is not ready.
Vallahi hiç hoş değildi daha demeyecek ki yaşamı.
Destroyed a turret.
Bizimkiler ölsün ya.
Launch attack.
İmkanı yok ki anasını satayım. Üf, 9K'ya çıkan bir farm farkı mı olur ya?
Ult is ready.
Ya neden ben yakalanıyorum? Vallahi uzasın maç, başka bir şey istemiyorum. Şu ekran parlaklığı full de ama bana karanlık gibi geliyor ya. Bu herhalde Helcurt pasifindendir.
Killing spree. Mega kill.
<laughs> Bitirecekler. Tutamazlar bence.
Your team destroyed a turret. Mega kill.
Oğlum bu takımın şanssızı ben miyim?
Mega kill.
Bitti. Güzel. Ezici bir üstünlük kurduk.
Victory!
Acaba MVP kazanmış mıyızdır? Ya şu iki kere falan bir gereksiz bir öldüm. Hasarıma bakmak istiyorum. Düşük kalmış biraz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.